Ben de çekeyim ya.
Oksilekenin demosunu yapıyoruz. Dantelimize çaydanlıktan aldığımız demi döktük. Buraya da bir kapak oksilekeyi döktük. Üzerine kaynar su döktük. Bu biraz bekledi burada. Çayını şöyle süzelim. Oksilekemiz hem leke çıkarıcı hem çamaşırlarda beyaz ve renklilerde kullanılıyor. Bunu karışımımıza attık. Biraz beklememiz gerekiyor hanımlar. Bu biraz beklesin.
Biz de o arada araya gidelim.
Biz de bu arada araya gidelim. Yağmur doğru söyledi.
Krem şanti gibi oldu
Kapatın.
Çay keyfi.
yiyesin.
Anneciğim.
Daha gitmek istiyorum işte, yanıma yakın oturayım gitmeden azıcık hasret gidereyim.
Şimdi ayaklarını yerim. Bastın mı?
Fatma teyze bilmiyorum ya.
Sen de şu çocuğumun kıymetini bilmiyorsun.
İki ay sonra beni bulamazsın.
Sonuç bu.
Aynen öyle. Ben bilmiyorum.
Süper.
Şimdi hanımlar baldırdık. Oksilekemizi de koyduk. Bitmiştir. Hiçbir leke yok. Ki bu hemen e, yaptığımız için böyle deniyor ama biz çok inatçı, zor, bayağı uzun süre kalmış lekeleri de bekletilen lekeleri de yaptık çıkıyor. Hani burada kısa bir demo yapmak için yaptık. Şimdi sırada şu var.
Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Yakışıklı bir saniye.
Ben bastım.
Yakışıklı sen bana yardım et.
Bas.
Heh. Şimdi sırada Purimax Borax elde bulaşık deterjanımızla ve diğer arkadaşımızın kullandığı X markalı sıvı
Silik Bey.
Biri peynir, biri normal yani.
el deterjanımızın demosunu yapacağız. Şimdi hanımlar bir damla buna döküyoruz.
Ya bir çekilir misin?
Önce sıvı yağ dökecektik ama neyse. Tut hayatım. Şimdi buna biraz sıvı yağ döküyoruz hanımlar. Hani yağlar nasıl çözülüyor deterjanlarla, onun demosu için. Hazır dökmeyelim.
Şimdi Fatma abla bu ne işe yarıyor? Ben bir öğrenebilir miyim?
Televizyondaki
Biri normal deterjan, biri peynir.
Şimdi bu normal deterjan.
Ne işe yarıyor?
Onun şeyini yapıyor,
Bu normal deterjan.
Ha,
reklamını.
Tamam mı?
ha, ne olacak şimdi?
Şimdi buna da koyacağız.
Bakacağız bir dur.
Hani yağları çözüyor ya deterjanlar. Bakalım nasıl çözüyor. Şimdi normalde elde yıkamak için bizim tonlarca su harcamamız lazım ki arınsın.
Bunu şey de yapmış, de yapmış.
Arasın diye.
Arınması lazım. Yağmurcuğum şunu açar mısın bebeğim?
Açabilirim.
Çok teşekkür ederim. Parmağınla karıştırır mısın hayatım?
Yağmur sen çok saçarım abla onu.
Şimdi de şeyden döküyoruz. Bizim kendi deterjanımızdan. Hı, bakın şimdi hanımlar. Hiçbir şey yapmasak bile şu an karıştırıyoruz.
Ya şey altta kaldı.
Heh, karıştır.
Hiç karıştırıyor.
Yandaki kimyasal artık jel haline geldi. Bu ise bizim kendi deterjanımız Primax. Doğal deterjan, parfüm, fosfat, enzim, sentetik içermiyor. Bakın soğuk suyla duruladığımızı düşünelim bulaşıklarımızı ki soğuk suyla duruladığımızda yağlar biraz daha kalır ki biz önce sıcak suyla yıkıyoruz, ondan sonra duruluyoruz örneğin. Biz bunu bu şekilde şimdi suyu aynı anda daldıralım.
Kaldı.
Bakın kaşıktakine aktı gitti. Çünkü doğal.
Bunda kaldı.
Çok az bir durulamayla biz bunu arındırdık. Zaten doğal, katkısı yok, zararı yok. Bir de buna bakın. Şimdi biz bunları kaç litre suyla arındırmamız lazım ki bunlar bizim deterjanlarımızı tabaklarımızdan, bardaklarımızdan arındıralım. Nasıl arındıracağız? Kaç litre su harcamamız gerek? Bu da doğallığını gösteriyor zaten.